Doğum yıl dönümü sebebiyle buradaki pasta hazırlığınızı, jestinizi yine tebrikle ifade etmek istiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum bu hassasiyetinize. Yani bu şartlar içerisinde onu düşünmüş olmanız bile gerçekten beni çok çok mutlu etti. Çok çok memnun etti. Şöyle ilk fırsatta sizleri bizzat kendim ziyaret etmek istiyorum. Arkadaşlarım geliyorlar, onlar bu hizmetleri yapıyorlar.
Evet.
Ama şöyle inşallah bu alçaklardan, bu namussuzlardan böyle bir olumlu haberleri de alıp sizleri de evlatlarınızla kavuşturmak en büyük hasretimizdir.
Allah razı olsun. Ellerinizden öpüyoruz. Biz sizinle güçlüyüz.
Sağ olun.
Biz sizinle varız. Biz hakkımız olan evlatları PKK terör örgütünden söke söke alacağımıza inanıyoruz ki çünkü arkamızda çok güçlü bir Türkiye ve çok güçlü reisimiz var.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz sizi gerçekten çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Sizinle bu yolda sonuna kadar ve hedefimiz 2023'te HDP'yi sandığa gömmek.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ben de ilk fırsatta Diyarbakır'a geldiğimde inşallah sizleri gelip orada bir ziyaret edeceğim.
Allah razı olsun. Ellerinizden öpüyoruz.